Pelin neşeli ve meraklı bir çocuktu. En sevdiği şey parka gidip diğer çocuklarla oyun oynamaktı. Bir gün annesi ona sürpriz yaparak bir demet rengarenk balon aldı. Pelin balonları görünce heyecanla zıpladı. "Teşekkür ederim anne. Bunlarla çok eğleneceğim," dedi. O gün hava güneşli ve güzeldi. Pelin elinde balonlarıyla parka gitti. Arkadaşları balonları görünce hayran kaldılar. "Pelin, ne güzel balonların var," dediler. Pelin gülerek, "Ah evet, hadi birlikte oynayalım," diye cevap verdi. Çocuklar balonları havaya atıp yakalamaca oynadılar. Sonra bir fikir geldi Pelin'in aklına. "Her balonu bir dilek balonu yapalım," dedi. Her çocuk bir balon seçti ve üzerine en sevdiği şeyi çizdi. Kimi bir kedi çizdi, kimi dondurma, kimi de uçan bir uçak. Tam oyun oynarken aniden bir rüzgar esti ve balonlardan biri Pelin'in elinden kurtulup havalanmaya başladı. "Ah, balonum gidiyor," diye bağırdı. Çocuklar hep birlikte balonun peşinden koştular ama yetişemediler. Balon gökyüzüne doğru süzülürken Pelin üzülmüştü. Ama sonra annesinin ona söylediği bir şeyi hatırladı. Bazen bir şeyleri kaybetmek yeni bir sürprizin kapısını açar. Ertesi gün Pelin yine parka gitti. Birden bir çocuk elinde kırmızı bir balonla ona doğru geldi. "E bu senin mi Tatu?" diye sordu. Balonun üstünde Pelin'in yaptığı çiçek çizimi vardı. Meğer balon rüzgarla uçmuş ve başka bir parkta bu çocuğun önüne düşmüştü. Pelin şaşkınlıkla çocuğa baktı ve gülümsedi. "Evet, bu benim ama artık senin de olabilir," dedi. İkisi birlikte oynadılar ve o günden sonra çok iyi arkadaş oldular. Pelin balonunu kaybettiği için üzülmüştü ama sonunda yeni bir arkadaş kazanmıştı. Bazen küçük kayıplar büyük mutluluklara dönüşebilirdi.